Evet, aç bakalım.
Aldım şimdi bunu. Aa, bak burada pijama maskeliler şeyi.
Neler varmış? Hı.
Burada, burada pijama maskeliler kutusu, burada onun şeyleri, defterleri var böyle.
Oyunları mı varmış orada?
Hı hı, bak. Bak baba.
Süpermiş. Sürpriz paketini açar mısın peki? Onda ne varmış?
Bu mu?
Hı hı.
Ben açamıyorum bunu. Yardım ediyorum.
Hı.
İçinde ne varmış görelim mi?
Bak bakalım.
Baktım bir. Oo, baksana baba neler var.
Ne o?
Bak kedi.
Hı, yapbozlar, stickerlar mı var?
Ne? Stickerlarda. Burada da onların resimleri var.
Bakalım.
Bak bakalım.
Aa, bize peki bu etkinlik kitabını gösterir misin?
Evet, göstereyim tabii ki.
Neler varmış?
Hı.
Harika.
Ve bunları da göstereyim.
Hı hı.
Bak.
Bunları dolabına mı yapıştıracaksın sen?
Hayır, bunlar stickerları yapıştırırım ben. Bu stickerları.
Neleri?
Bu stickerları.
Hmm. Peki getir bakalım şu etkinlik kitabını.
Oo.
Neler varmış, bir tanesini oynayalım.
Tamam. Bakalım bir. Hadi baba, kalemlerimi getirelim seninle beraber. Odamı da gösterelim videoda.
İyi, hadi bakalım.
Hadi gel. Burada bir kalemleri. Bak. Aldım. Aldım. Aldım bütün kalemlerimi.
Bütün kalemlerini mi alacaksın?
Hı hı. Bir de şunları almak istiyordum. Ama istemiyorum şimdi.
Hı.
Hadi. Pijama maskeliler etkinliğimize geçelim. Bunu kim almıştı pijama maskeliler etkinliğini?
Annen almış galiba.
Annem almış.
Hı hı.
Annem anne. Hadi bu boyalarımı getirdim. Şuraya koysam. Bak bu
Bakalım neler varmış.
şuraya, şunu oraya tam yanıma koyalım.
Hmm. Gözcü oyunu varmış.
Ne?
Burada bir hikaye var.
Şimdi etkinliği yapalım mı baba?
Hı hı. Şöyle bir bakalım neler varmış bir tane. En sevdiğin enstrüman. Oo, burada da ne posterler mi bunlar? Tabii. Süper kahraman. Aa, burada boyama var.
Değil mi? Aa, burada da ne varmış?
Hmm. Ne varmış? Şarkı yarışması var. Bu neymiş? Acele et.
Burada neymiş?
Haydi müzik yapalım var burada da.
Hadi. Hadi bunları yapalım mı?
Aa, burada da özel görev.
Özellikleri yapalım mı önce?
Bakalım ne diyormuş? Okuyalım mı?
Tamam.
Hı. Buradan okuyoruz.
Tamam.
Pijama maskeliler durdurak bilmiyor. Sen de maceraya katıl, onlara yardım et. Romeo, Romeo'nun gerçekten parlak bir zekası var. Keşke becerilerini dünyayı ele geçirmek gibi kötü planlar için kullanmasa. Bu bulmacaları çözerken senin de süper beyin gücüne ihtiyacın olacak. Soruları dikkatli oku. Doğru yanıtları işaretle. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım neymiş?
Tamam. Neymiş?
Şuradan en büyük robot hangisi?
Bu.
Aferin.
Bu.
Evet. Ondan sonra şurada en küçük alet hangisi?
En küçük ve bu mu?
Evet, doğru bildin. Aferin sana. Peki farklı olan araç hangisi bulabilir misin?
Hangi farklı mı?
Hangisi farklı?
Bu.
Ne farkı var?
Bir tanesi kayboluk.
Neylik?
Bir tanesi kayboluk. Bak mesela şey kayboluk. Bak.
Bakayım, görmedim ki.
Ah, bilemedim.
Bir bakayım, ben de göremedim. Işıktan da yansıyor.
Aa baba, şimdi sonra anladım.
Hı.
Bu, bunlar şey kahverengi. Bu bazı bir tane şey yeşil, koyu yeşil, bu da normal yeşil.
Hı. Aa, evet, evet. Tabii baba renk körü olunca. Evet, peki. Buradakilerin hepsini çözdük mü? Çözmüşüz. Bir de şuna bakalım.
Bulalım.
Bir okuyalım mı şurada ne diyor?
Ne diyor okuyor.
Ne diyor? Tehlikeli uçuş. Olamaz. Baykuş kızın uçağında eksik parçalar var. Uçuşa devam edebilmeleri için eksik kısımları çizerek tamamla.
Bunlar, bunlarla kız.
Hı.
Hmm.
Onun gerçekten şeyi ne? Şekli ne ya oradaki? Tamamdır herhalde.
Tamam.
Şimdi onun orijinalini bilmiyoruz tabi. Bakalım bu neymiş? Üçlü alarm. Okuyayım mı?
Oku.
Pijama maskelilerin düşmanları şehrin üç farklı bölgesine saldırmak için birlik olmuşlar. Pijama maskelilerin buldukları ipuçlarına bak ve her saldırının arkasındaki kötü kişiyi işaretle. Şimdi şuna bakalım. Alarm bir, okul. İpucumuz neymiş? Ayak izleri. Şuradaki ayak izleri kimin olabilir Bahar?
Gece ne yiyeceksin?
Evet, bildin. İşaretli o zaman gecenin ninjasına. Hı. Şimdi burada da müze var. Değil mi?
Hı hı.
Burada ipucu olarak ne bu?
Ne?
Ne o ipucu? Göremiyorum ben.
Şey ipucusu ne bilmiyorum ya.
<laughs> Bir bakayım. Kumanda mı o? Tabii kumanda gibi bir şey. Kumanda genelde kime ait oluyor? Hangi kötü karaktere?
Buna.
Neydi onun adı?
Romeo.
Evet, bildin. Şimdi öbürüne bakalım.
Şey.
Spor kampı. Şöyle bir gösterelim. İpucumuz kelebekler. Kelebek kimindi?
Ee, ay kızının.
Doğru bildin. Aferin sana.
Evet, ay kızının.
Harikasın.
Evet, hayır.
Çak. Evet. Tamam, bir sonrakine geçelim mi?
Bir sonrakini getirin.
Şimdi şunlara bir bakalım.
Aa, bu eksik bunda. Bu eksik bunda. Bu eksik bunda.
Tamam, şöyle bir gösterelim. Onları da anneyle beraber oynarız.
Tamam.
El salla.
<laughs>
Bay bay.
Bye bye.